Tamam.
Tamam.
Evet, Çıldır Gölü'nün üzerindeyiz. Kızak keyfi, atlı kızak keyfi. Murat Bey'le. Evet, geziyoruz gölün üzerinde. Çatlakları alma, yukarı alatları. Evet, çok güzel, çok güzel Murat Bey. Yavaş sür atları da birden atmasınlar bizi. Sağa sola. Ey dağlar, ey şu dağlara bak, şu güzelliğe bak. Murat, izin ne kadar?
Bizim yirmi gün Rıza Baba'nın atlarına binmek için geldik buraya.
yirmi, yirmi günü tabii hiçbir yerde tatil etmeden atlarla geçireceğim burada, değil mi?
Evet evet. Hep burada.
Ya, ya. Böyle Çıldır Gölü'nün tam orta kesimi. Gölün ortası işte. Şu karşı köyler var. Çok güzel, çok güzel. Şuraya bak. Adamın aklı olur mu bu gölün üzerinde bu kadar ortada böyle geçmek ya? Buz kırılır da. Murat Bey, cumartesi dön artık yeter.
Buz kırı. Buz kırılmaz. Buz sağlam.
Ey dağlar ey! Evet, evet, evet. Dağlara bak, dağlara. Güzelliğe bak. Şu balık tutanların yanına uğrayalım mı?
Uğrayalım Rıza Baba.
Sazan alalım iki tane sazan. Ee, şöyle canlı canlı iki tane sazan alak. Beşer kiloluk alsak yeter iki tane. Akşam bir cızbız yaparız da. Değil mi? Gölün üzerinde keçiyi ne zaman kesiyoruz Murat Bey?
Gölün üzerinde keçi keseceğiz.
Evet.
Ha.